Akşit, Eskişehir'de kurulu tesislerde geliştirdikleri T I P D yüz yetmiş motorun Male sınıfı İHA'larda irtifa kabiliyeti ve irtifadaki güç yeteneğiyle dünya lideri olduğunu söyledi. İHA'lar Anka ve Aksungur'a güç vermesi için ürettikleri bu motorun yakıt tasarrufunda da dünya lideri olduğuna işaret eden Akşit şöyle konuştu. Seri imalatını iki yıl önce anons etmiştik. İlk partide o yıl on üç motorluk bir partiyle seri imalata Bismillah deyip çıkmıştık. Geçtiğimiz bir iki yıl içinde seri imalatımız kırkı geçti. Teslimatımız ve yeni siparişlerin pazarlıkları devam ediyor. Uygulamalarımız ve adetlerimiz arttıkça rekabetçiliğimiz de artacak. Seri imalat daha büyük hızla devam edecek. T I P D yüz yetmiş motorumuz ilk önce Anka için geliştirilmişti. Şu anda Aksungur'da uçuyor. T B üçe entegrasyon aşamasında Baykar'a teslim ettik birkaç tane. Onlar testlerini yaptılar. Hatta Selçuk Bey sağ olsun testlerden memnun kalmıştı. Onu Twitter'da paylaşmıştı. Güzel bir şeydi. Onların işleri bitip T B üç de bittiğinde ilk uçuşunu inşallah biz de sabırsızlıkla bekliyoruz dedi. Profesör Doktor Akşit bir motoru geliştirdikten sonra motor türevlerini ortaya çıkarmanın daha kolay olduğunu ifade etti. T I P D yüz yetmişten motor ailesi üretme çalışmalarının sürdüğünü belirten Akşit, geçen seneki Teknofest'te iki yüz yirmi beş beygirlik motoru göstermiştik. iki yüz yirmi beş beygire artık rahatlıkla çıkabiliyoruz dedi. Akşit, testleri devam eden ve T I P D yüz yetmişten on kilogram hafif olan T I P D iki yüz yirmi iki D T versiyon motorun tek turboda kalkış gücünü iki yüz yirmi beş beygire çıkarabildiğini dile getirdi. T I P D yüz yetmişin tek turbolu T I P D yüz seksen S T adlı yeni bir versiyonunu da geliştirdiklerinin bilgisini veren Akşit, ağırlığını mevcut T I P D yüz yetmişin yedi kilogram altına indirerek kalkışta gücünü yüzde on artırdık. Bu sınıfta bayağı bir motor çıkarttık diye konuştu.